32 soru 1. Tepe açısı 60 derece olan ikizkenarlar eşkenar üçgendi. Bakın şöyle tepe açısı 60 derece olan bir ikizkenar üçgenimiz var. 60 derece 60 dereceden dolayı eşkenar üçgen elde edilir. 40 derece kadar 180 eksi 40 140 yarısı 70 oldu. 70 60 70 130 x'e de 50 derece kalır. Evet, B ve E noktalarını birleştirelim. Bunu yaptığımızda 80 derece. 180'den 80 çıkar 100, yarısı 50 50 olur. Daha sonra 125 var, 50 var. Bunların toplamları 175. Burası 5 derece olur. Aynı şekilde burası 5 derece olur. Gördüğünüz gibi 5 ile 5'in toplamı 10 derecedir. Ne isteniyor bizden? A, D, E açısı 10 derece olarak bulunur. Şimdi 2 için toplamı 1 dışından şurada 100 derecemiz var. O zaman şurası 100 eksi 3x olmak zorunda. Burası 100 eksi 3x'tir. Ve toplamları 180'dir. 100'ün artı 100'ün eksi 3x artı 2x. Toplamları 180 derece ise buradan x eşittir 20 derece bulunur. BCA BCA açısı 3x isteniyor. Tanesi 20 idi, 3 tanesi de 60 derece olur. AB uzunluğu, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmezseniz soru çözülmez. AB uzunluğu DC uzunluğuna paralel. Ve bu durumda U kuralından 110 ile şurada bakın bir U var. Onu çizeyim size. 70 olabilmesi için şu açının 45 derece olması gerekir. 45 ile 35'in toplamı 80 yapar. Bu durumda x'e de 100 derecelik bir açı kalır. Son soru. ABC bir üçgen. AB uzunluğu AC uzunluğu eşit. AB uzunluğu AC uzunluğu eşit. AF uzunluğu da evet ikizkenar üçgenimiz mevcut. Şurası 68 derece. 180'den 68 çıkartırsak 70 olsa 110, 112 olur. 112'yi 2'ye bölersek 100'ü böldük 50, 12'yi böldük 6, 56 oldu. Bu durumda taban açılarımız 56'şar derece olur. Yani buralar 56 dereceymiş. 68 ile 68'in toplamı 70 olsa 144 çıkarsa 136. 180'den 136'yı çıkartırsak 44 dereceyi elde ederiz. Peki. Şimdi gelelim şuraya. 56 ile 25'in toplamı 44 artı x'tir. Yani 2 için toplamı 1'dir. 56 artı 25 eşittir x artı 44. 44 diğer tarafa gönderdim. 56'dan çıkardım. 12, 12, 25 daha. 37 eşittir x olur. X'i 37 derece bulduk.